Merhaba çocuklar. Bu dersimizde sözcükler arası anlam ilişkileri başlığımızın konularından olan eş anlamlı, eş sesli ve zıt anlamlı kelimeleri öğreneceğiz. Eş anlamlı kelimelerle başlayalım. Eş anlamlı kelimelerin diğer adı anlamdaş kelimelerdir. İki şekilde de karşımıza çıkabilir. Eş anlamlı kelimeler yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan kelimelerdir. Tablo üzerinde birkaç örnek verelim. Yıl sözcüğünün eş anlamlısı senedir. Yıl ve sene kelimelerinin hem yazılışı hem de okunuşu farklı, fakat bu kelimelerin anlamları aynıdır. Aynı şekilde hal kelimesinin eş anlamlısı durumdur. Macera kelimesinin eş anlamlısı serüven ve yöntem kelimesinin eş anlamlısı da metottur. Çocuklar, eş anlamlı kelimeler aynı anlama geldiği için cümlede birbirlerinin yerine kullanılabilirler. Örneğimize bakalım. Forsa tutsak bir kaptanın hayatını anlatıyor. Cümlemizdeki tutsak kelimesinin anlamı özgürce yaşamasına engel olunan kimsedir. Çocuklar, bu anlamı karşılayan başka bir kelime de esir kelimesidir. O halde yazılışları ve okunuşları farklı olan bu iki kelime aynı anlama geldiği için eş anlamlıdırlar. Güz mevsiminde ağaçlar yapraklarını döküyor. Çocuklar, güz ve sonbahar kelimeleri eş anlamlıdır. Güz kelimesinin yerine sonbahar kelimesini yazsak yine aynı anlamı karşılar. Cümledeki anlam değişmez. Çocuklar, eş anlamlı kelimeleri birbirlerinin yerine de kullanabiliriz. Ancak atasözleri ve deyimler gibi kalıplaşmış sözlerin kelimelerini eş anlamlarıyla değiştiremeyiz. Ak koyun ak bacağından, kara koyun kara bacağından asılır. Çocuklar, ak kelimesinin eş anlamlısı beyaz, kara kelimesinin eş anlamlısı da siyahtır. Normalde ak kelimesinin yerine beyaz, kara kelimesinin yerine de siyah kelimesini kullanabilirdik. Fakat bu cümle bir atasözüdür. Atasözleri ve deyimler gibi kalıplaşmış kelimeler hiç bozulmadan günümüze kadar gelmiş bizim kültürel değerlerimizdir. Bu nedenle de bu sözlerin kelimeleri eş anlamlarıyla değiştirilemez.
Zıt ya da diğer adıyla karşıt anlamlı kelimelere geçelim. Çocuklar, zıt anlamlı kelimeler anlamca birbirinin karşıtı olan kelimelerdir. Örneğin düşman kelimesinin anlamı birine karşı kötü duygular besleyen kimsedir. Dost kelimesinin anlamı ise sevilen, güvenilen yakın arkadaş demektir. O halde bu iki kelime birbirinin tam tersi anlama sahiptirler. Bu durumda dost ve düşman kelimeleri zıt anlamlı kelimelerdir. Buradan yola çıkarak savaş, barış, gelmek, gitmek ve vahşi, evcil kelimelerinin arasında da aynı anlam ilişkisi vardır. Bunlar da zıt anlamlı kelimelerdir. Örneğimizi inceleyelim. Bu kitaplar ne kadar da ağırmış. Çocuklar, ağır kelimesinin anlamı taşınması güç olandır. O halde ağır kelimesinin zıt anlamlısı da taşınması kolay olan anlamına gelen hafif kelimesidir. Çocuklar, bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıt anlamlısı değildir. Örneğin tatlı kelimesinin zıt anlamlısı acı kelimesidir. Tatsız kelimesi ise onun olumsuzudur. Aynı şekilde gelmek kelimesinin zıt anlamlısı gitmek, zararlı kelimesinin zıt anlamlısı faydalı ve uzak kelimesinin zıt anlamlısı da yakındır. Son olarak eş sesli, diğer adıyla sesleş kelimelere geçelim. Çocuklar, eş sesli kelimeler yazılışları ve okunuşları aynı olduğu halde anlamları farklı olan kelimelerdir. Örnek cümlelerimize bakalım. Yeni yapılan yoldan gidersek daha kısa sürede ulaşabiliriz. Bu cümlede yol kelimesi araçların gittiği ulaşım şeridi anlamında kullanılmış. İkinci cümleye geçelim. Kardeşim saçımı yoldu. Bu cümledeki yol kelimesi ise çekip kopartmak anlamında kullanılmış. Çocuklar, baktığımızda cümlelerde yazılış olarak aynı kelime kullanılmış fakat iki cümlede de karşıladığı anlamlar farklı. O halde yol kelimesi eş sesli bir kelimedir. Çay kelimesini inceleyelim. Bugün çok fazla çay içtim. Çocuklar, bu cümlede çay kelimesi içecek anlamında kullanılmış. Çayın suyu kuruyunca köy susuz kalmış. Burada da çay kelimesi akarsu anlamında kullanılmış. O halde iki cümlede de farklı şeyleri ifade ettiği için çay da eş sesli bir kelimedir.
Çocuklar, düzeltme işareti olan sözcükler okunuşları ve yazılışları farklı olduğu için sesteş değildir. Örneğin kar ve kar kelimeleri. Yazılışları benzese de aynı değildir. Okunuşları da farklıdır. Kar kelimesindeki A kalın okunur. Kar kelimesindeki A ise daha ince ve uzun okunur. O halde bu kelimelerin anlamları farklı olduğu gibi yazılışları ve okunuşları da farklı olduğu için sesteş değillerdir. Aynı şekilde hala, hala, ama, ama kelimeleri de sesteş değillerdir. Örneklere bakalım. Her bölgenin farklı adetleri vardır. Bu cümlede adet sözcüğü gelenek görenek anlamında kullanılmış. Yapacağımız kek için iki adet yumurta gerekiyor. Burada ise adet sözcüğü tane anlamında kullanılmış. Baktığımızda farklı anlamlara sahipler ama sesteş olabilmeleri için yazılışlarının ve okunuşlarının aynı olması gerekir. Ancak adet ve adet kelimelerinin okunuşları ve yazılışları aynı olmadığı için sesteş değillerdir.